Baba, gördün değil mi? Nasıl güzel tosuncuk.
Öyle.
Siz duygulandınız tabii. İlk torun.
Ben şöyle oturacağım, belim ağrıdı.
Allah Allah. Niye bu kadar üzgün ki şimdi?
Üzüntü değil, hüzündür o.
Baba, sen iyi misin? Bir şey olmadı değil mi? Ne oldu?
İyiyim, iyiyim. Hadi sen git, kardeşini yalnız bırakma. Tedirgin zaten.
Aa, niye tedirgin ki?
Yani ilk çocuğu oldu ya. İlk başta önce yabancılaşır ama sonra sonra alışır.
İyi tamam, ben gidip bakayım o zaman. Sen buradasın Naci değil mi?
Buradayım, buradayım.
Sırık hadi gel istiyorsan, tamam.
İzin çıktı baba.
Hadi koş.
Ya o kadar güzel ki görmen lazım.
Ya İnşallah göreceğiz artık.
İnşallah.
Naci sen gir içeri istersen, ben buradayım.
Sağ ol.
Haklı korkmakta. Ben nereden bilirim bebek kucaklamayı? Çok zaman geçti üstünden.
Bilirsin baba. Neriman'ı almışsındır sen kucağına, hatırlamıyorsundur şimdi.
Çok iyi hatırlıyorum oğlum. Ben hiçbirinizi kucağıma almadım. Hiçbir zaman.
Hasibe. Hasibe çocuk ağlıyor, duymuyor musun? Hasibe diyorum. Safiye. Ne oldu, acıktın mı sen? Ha? Neden uyumuyorsun kızım? Kucak mı istiyorsun sen? Gel. Aferin benim kızım. Aferin. Ha. Şşş.
Geldim Ömer'im. Geldim. Geldim. Hoppa. Aferin benim oğluma. Heh. Anneyi rahatsız etmeyelim. Çok yorulmuş bugün. Tamam mı? Biz seninle baba oğul takılalım bugün. Bak baban yanında senin. Ha? Her zaman yanında olacak. Hiç bırakmayacak baban seni Ömer'im. Oğlum. Hasibe. Hasibe. Hasibe çocuk ağlıyor. Hasibe. Hasibe diyorum çocuk ağlıyor.
Ne var Hikmet? Hikmet çok yorgunum. Sütü dolapta ısıtıversin.
Ben yarın erken kalkacağım, işim var hadi. Hadi.
Hep kaçırdım o güzelim anları. Pek çok şeyden mahrum ettim sizi. Annenizi yapayalnız bıraktım. Öyle yapmasaydım, yanında kalsaydım her şey bambaşka olurdu. Hayatınız zehir olmazdı.
Olan olmuş baba artık. Boş ver bak, yepyeni bir sayfa var önünde. Madem babalığı doya doya yaşayamadın, bari dedeliği yaşa sen de.
Gülben huzursuz oluyor benden. Güvenmiyor bana. Yapamayacağımı düşünüyor.
O zaman sen de yapabileceğini göster ona.